Dünya insansı robot oyunları Çin'de başladı. Pekin'de düzenlenen robot oyunlarına 16 ülkeden robotik şirketleri, üniversiteler, araştırma enstitüleri, robot kulüpleri ve meraklılar geliştirdikleri insansı robotlarla katıldı. Pist boyunca kurulan uzaktan kumanda alanı, insan operatörlerin robotları gerçek zamanda yönlendirmesine ve çarpışmaları önlemesine imkan tanıdı. Oyunların ilk gününde 400 metre ve 1500 metre koşu yarışları yapıldı. Ringe çıkan robotlar boks maçları yaptı. Futbol becerileri çok da göz dolduramadı, bazıları birbirine takılıp üst üste yığıldı. Bazısı dengesini kaybederek sahadan taşınmak zorunda kaldı. Yaşanan aksiliklere rağmen tarihi nitelikteki robot oyunları yarın son bulacak.